Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ee, Pazar günü için de e, hemen fikirlerimizi belirtelim. Bu arada e, mesajlar da geliyor. Çok teşekkür ederim. E, çok konuyu da artık çok e, dediğim gibi uzatmak istemiyorum. E, her yerde görünce enerjimiz de o yönde. E, çok fazla etkileniyor. Çok da tekrardan tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. E, dediğim gibi dönemediklerim hakkını helal etsinler. E, tek tek cevap vermek isterim. Normalde oturup da veririm ama e, dediğim gibi kalabalık olduğu için başımız hızlıca e, pazar günü de çıkarmıştık. O da boşa gitmesin. Erbil'e de gönderdim e, tüm detayları. Bir de şu var. Tabii soranlar var. Hemen buradan onu da söyleyeyim. E, daha önceden bilgisi olmayanlar da var. E, ya biz bu ölümü bekliyorduk. O yüzden böyle bir durum var. Daha önceden e, babamla ilgili de çok ciddi bir problem yaşadığımızda hani YouTube'un yolunu bulamadık. Gelemedik. Hiç telefondan bile çekemedik. Çünkü çok ciddi bir e, sağlık problemiydi. E, o zamanlar hiç program yapamamıştık. Neredeyse iki hafta kadar falan. E, ama beklediğimiz bir e, ne yazık ki e, söylemiştim bir önceki programda da. Hastaydı zaten anneannem benim. Yaşı da oldukça vardı. Çok fazla vardı hatta. Bir cumhuriyet kadınıydı. O yüzden e, soranlar için de böyle söyleyelim. E, videoyu niye çekiyorsunuz, gerek yok aslında diyenler için e, söyleyelim. E, sizleri de hiçbir zaman boş bırakmamaya çalışıyoruz. E, bilgi vermeye çalışıyoruz en azından. Tabii bilgi veremeyeceğiz bu programda da. Yine pazar günü e, oynanacak güzel maçlar var. Tabii bu maçların hiçbirini ben takip edemeyeceğim. Pazartesi günü özetlerini izlerim. Kaydedeceklerim var. Onları izlerim. Hepsine bakarım detaylarıyla birlikte yine hafta içi e, normal modumuza dönünce anlatmaya çalışırım e, siz sevgili dostlarıma. E, o yüzden mazur görün. E, teknik detayları e, hafta içi konuşuruz. Şimdi Molde'yi geçen hafta izledim ben. E, Rosenborg'u da izledim. İlk maçlarını izledim. Hatta Molde'nin çok gol kaçırdığını da söylemiştim. Molde Rosenborg maçı olacağından ve iki takım da üçlü oynayacağı için, ki Norveç'te böyle bir düzen var son dönemde. Üçlü oynuyorlar. Yıllardır daha doğrusu. Böyle bir gelişim sağladı çünkü Norveç futbolu. E, ben Rosenborg'un oyuna gireceğini düşünüyorum. Belki bulabilir onlar da ama Molde'nin iki golü ideal olur bu maçta. E, ev bir buçuk gol üstünün bir kırk gibi bir oranı var. E, ayrıca bunun e, farklı kombinlerde isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bir de K G artı bir yapıyoruz ya son zamanlarda. üç bir, iki bire göre. Böyle de bir değerlendirme iki elli getirebilir. Bu değerlendirmeleri de isterseniz yapabilirsiniz. Bodo Stabæk'le oynayacak. Bodo'nun da bu maçta iki farklı kazanırı makul zaten. İdeal e, bir oranı vardı. E, çok detaylandırmadım ama ilk yarı biri bile mesela bir kırk ikiymiş. E, bu da bence bir kombinde değerlendirilebilir. Ama genel hatlarıyla Bodo'nun üç farklı kazanacağı bir karşılaşma bekliyorum ben. Doğrudan net bir üç sıfırlık galibiyet bekliyorum. Rakibin tek sıkıntısı üç beş iki flat'ti. Geçen hafta onları da izledim. Yani düz üç beş iki oynayan bir takımdı. O yüzden e, kapalı bir futbol oynayacaklar. Erken açan bir Bodo olursa ilk yarı bir sıfır biterse üç sıfırlık bir galibiyet bekleyeceğiz. iki yirmi yedi yapıyor. üç sıfır değerlendirmesi yaparsanız nasıl yapabiliyorsunuz bunu? Diğer tercihleri var. Ev kaç farkla kazanır? üç artı.
Oradan baktığınızda görürsünüz. üç artıya bastığınızda iki yirmi yedi oran alabiliyorsunuz. Bunu da belirtelim. West Ham'la Arsenal oynayacak. Londra derbisi. Ee, West Ham'ın bu seneki pozisyonunu biliyoruz. Oyununu biliyoruz. Arsenal'ın mutlaka kazanması gereken bir maç. Gücünün de yeteceğini düşünüyorum. Kazanır düşüncem. bir kırklık oranı var Arsenal'ın. Tabii iki birlik bir skorla kazanabileceğinin analizini yaptım. Anlatacaktım aslında. Ama anlatamayacağım için e, doğrudan skor olarak söyleyeyim. Tahmin şeklinde söyleyeyim. E, handikap sıfırı çok yüksek bir oranı var. Tekli olarak değerlendirebilirsiniz. iki birlik skoru da isterseniz alabilirsiniz pazar günü. Ama Arsenal'ı ideal kombinlerde değerlendireceğiz sevgili dostlar. Monaco ile Lorient oynayacak. Monaco Lorient maçında da zaten Lorient'in iç sahasıyla dış sahası, işte Marsilya maçını sormuştuk siz sevgili dostlarımıza. İç sahasıyla dış sahası farklı. İç sahada daha dengeli oynayan bir takım Lorient. Deplasmanda ise tamamen geçişi değerlendiren bir takım. İşte Leverkusen maçını e, Perşembe günü size anlattığım gibi Union Saint-Gilloise'ı gördünüz değil mi o maçta? Direkten dönen topları da var. Kaçırdıkları pozisyonlar da var ve sürpriz bir tercihte önermiştim. Nitekim sürpriz bitti mücadele. Deplasmanın golüyle bir kırk almıştık orada. Burada deplasmanın golü değil, burada Monaco açar diyorum ben. E, Monte Carlo'da. İlk yarıda zaten Monaco bir gol bulur. Hatta iki olabilir ya da yiyebilir. Lorient kaynaklı. İlk yarı bir buçuk üstü de yine e, mutlaka tekli olarak değerlendirilecek tercihler içerisinde olabilir. iki küsür, iki on civarında bir oranı var. Ama ideal Monaco'nun ilk yarıda atacağı tek gol olacak bir otuz beşlik oranıyla. Kombin önereyim isterseniz. Monaco Lorient ilk yarıda Monaco'nun tek golü bir otuz beş. West Ham Arsenal maçını Arsenal kazanır. bir otuz beş bir kırk zaten neredeyse iki yapıyor. Yani az geldiyse Molde'nin iki golü de yine değerlendirilebilir veya Bodo'nun ilk yarıdan kazanacağı bir karşılaşmayı eklerseniz bir kırkla yine ikilerin üzerine çıkabilir. Bunların dışında da söylediğim riskli tercihlerden de yine sistem kombinleri veya tekli tercihlerde yapabilirsiniz. Aktaracaklarım bu kadardı. Önümüzdeki hafta inşallah görüşmek dileğiyle. Tekrar ve tekrar çok teşekkür ediyorum mesaj gönderen tüm aile dostlarımıza. Tüm yayıncı arkadaşlarım da aradı bu arada. YouTube'dan hepsi aradı. Hepsine de e, ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Hepsi e, önemli insanlar bizler için. Allah razı olsun hepsinden. Hiçbiri bizi yalnız bırakmadı sizler gibi. Ben de hayat devam ediyor diye sizlere e, böyle bir yapmıştık, hazırlamıştık. Bu sunumu da gerçekleştirmek istedim. Sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın.